A R N T V'den hepinize merhabalar. A K P'de iki bin yirmi dörtte yapılacak yerel seçimler için başta İstanbul, Ankara, İzmir olmak üzere birçok büyük şehri C H P'den geri almak için çalışmalara hız verdi. A K P'deki bu çalışmalar kapsamında özellikle İstanbul'da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun karşısına Kürt seçmenden de oy alabilecek Kürt bir isim üzerinde tartışılıyor ve bu isim netleşmiş durumda A K P'de. Haberimizin detaylarında bu ismi aktaracağım sizlere değerli dostlar. Detaylara geçmeden önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. A K P'nin Mart iki bin yirmi dörtte yapılacak yerel seçimlerde İstanbul, Ankara ve İzmir başta olmak üzere C H P'nin elindeki büyükşehir belediyelerini almak için çalışmalarını hızlandırdı. Ve İstanbul'da Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın aday gösterileceği öne sürülüyor. Türkiye'de iki bin on dokuz seçimlerinde otuz büyük şehirden on birini C H P, on beşini A K P, üçünü H D P, birini ise M H P almıştı. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kurban Bayramı mesajında partililere başta İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Adana olmak üzere diğer büyük şehirlerde belediyelerini kazanmak istediklerini söylemişti. Oda T V'nin haberine göre AK Parti İstanbul'da sürpriz bir isim çıkarmaya hazırlanıyor. Ekrem İmamoğlu'nun karşısına her kesimden rahatlıkla oy alabilecek Kürt seçmenlerin de güvenini kazanmış politik kavgalara karışmamış güçlü bir isim arayışı sürüyor. Ankara kulislerine göre aday sayısı ikiye kadar indirilmiş durumda. Ancak alınan bilgilere göre AK Parti'de yönetimde sözü geçen kişiler Fahrettin Koca ismi etrafında toplanıyor. AK Parti Büyükşehir Belediye Başkanlığı için Fahrettin Koca'nın adaylığına kesin gözüyle bakılıyor. Ancak Fahrettin Koca'nın adaylık konusundaki tavrı henüz bilinmiyor. Fahrettin Koca'nın hayır demesi ihtimali üzerine ikinci bir aday üzerinde çalışmalar da diğer yandan sürdürülüyor. Fahrettin Koca'nın koronavirüs ile savaşta halkın gözünde tam not aldığı şehir hastaneleri çalışmaları ile de göz doldurduğu biliniyor. Fahrettin Koca'nın Kürt seçmenlerin de oyunu da alıyor olması kendisini İstanbul için aranan aday konumuna sokuyor. Evet değerli dostlar, paragraftaki detay eminim sizin de dikkatinizi çekti. Bu haber Oda T V'nin haberi ve Oda T V buna karar vermiş. Fahrettin Koca Kürt seçmeni oylarını alıyor olması. Çok ilginç bir ifade. Bunu belirttikten sonra e, İstanbul'daki son seçimleri hatırlatalım. AK Parti'den e, C H P'ye geçmişti Büyükşehir Belediye Başkanı ve bu Halkların Demokratik Partisi H D P'nin e, desteğiyle oldu. Selahattin Demirtaş'a gidin o sandığa bağrınıza taş basın ve oyunuzu kullanın demesiyle e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı başkanlığını C H P'ye kazandırmıştı.
Ve bu seçimde de en büyük etken H D P ve Kürt seçmen. Her iki parti de bunu biliyor ve H D P aday çıkaracağını açıklamıştı. Eğer H D P ikna edilmezse C H P'nin tekrar kazanması zor bir olasılık değerli dostlar. Ve AK Parti her ihtimali göz önünde bulundurarak, bulundurarak buna göre hamleler yapacağı ortada. C H P'nin hala içindeki değişim tartışmaları devam ederken ve bir türlü bitmedi. C H P eğer e, bu seçimlere odaklanmaya başlamasa e, C H P gerçekten de birçok büyük şehirde kaybedeceği öngörüyorum ben. Eminim sizler de öyle düşünüyorsunuz. Geldik bir haberimizin daha sonuna. Bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Aren T V ile kalın.